Değerli büyükelçilerimiz, değerli misafirler, dış politikamızın üçüncü temel hedefi ise adil, hakkaniyetli ve yeni bir küresel sistemin kurulabilmesi için mücadele etmektir. Artık kim isterse istesin, hangi güce sahip olursa olsun, bugünkü dünya sisteminin bu haliyle devam etmesinin imkan ve ihtimali yoktur. İşte en son Afrika kıtasındaki uyanışı temsil eden yeni çıkışların dünya siyasetine çok kökten değişikliklerin geleceğini gösterdiği açık bir işareti yaşıyoruz. Dünyanın birçok yerinde bizim yıllardır Sayın Cumhurbaşkanımızın bütün uluslararası platformda dile getirdiği, dünya beşten büyüktür diyerek özetlediği, yeni bir dünyanın kurulması mümkündür diyerek özetlediği yeni, hakkaniyetli ve adil bir dünya kurulması çabasına bizim sesimizi yükselttiğimiz, gücümüzü daha fazla gösterdiğimiz takdirde dünyanın dört bir tarafından eklenen insanların bu kervana katılacağı ve yeryüzünde hakkaniyetli, adaletli bir dünyanın kurulması için mücadele edileceği aşikardır. Şu sözü hepimiz hatırlıyoruz. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra yeni bir dünya kurulur ve Türkiye oradaki yerini alır. Şimdi öyle bir noktaya geldik ki çok şükür yeni bir dünya kurulacak ve Türkiye buradaki öncü rolünü mutlaka ve mutlaka alacaktır. Çok kısaca bu vesileyle bu temel hedefler etrafında giderken, yürürken bir takım temel prensipleri de ortaya koymak mecburiyetindeyiz. Zaten bu prensiplerimizle hareket ettiğimiz için sözlerimizde daha ciddi bir istikrarın, daha ciddi bir itibarın olduğunu da görüyoruz. Bunların sadece birkaç tanesini hatırlatmak isterim. Bunlardan birisi Türkiye'nin uluslararası alanda takip ettiği diplomasi, eğer tanımlamak gerekirse en başta insani bir diplomasidir. Bu kadar çok sorunun, bu kadar çok kargaşanın, hengamenin, çatışmaların, bir takım güç mücadelelerin olduğu yerde eğer insana odaklayan ve insani meseleleri öne çeken bir siyaset izlemezseniz uluslararası ilişkilerin labirentlerinde kaybolursunuz. Bu çerçevede sadece birkaç politikamızda ne kadar önemli bir insani yaklaşım sergilediğimizi bütün dünya bilmektedir. Hiç şüphesiz bunlardan birisi göçmen politikasında izlediğimiz tavırdır. Dünya göçmen meselesine sadece sonuçlarıyla bakarken, sadece istatistik rakamlar olarak görürken ve hatta Avrupa ülkelerinin önemli bir kısmı bunu yabancı düşmanlığının bir siyasal argümanı haline getirirken, Türkiye dünyanın dört bir tarafından gelen, hiç bilmediği, hiç tanımadığı masum insanların hayata tutunma mücadelesine destek vermiş ve iftiharla bunu tarih sayfasına kaydetmiş bir ülkedir.
Hem bu insanların, ölümden kaçan insanların hayata tutunma imkanlarını temin etmek, hem de özellikle Ege'de ve Akdeniz'de ölüme doğru yolculuk yapanları son anda da olsa kurtarabilmek için ortaya konulan çabaların nedenli önemli olduğu, sizlere de uluslararası alanda nasıl karşınıza takdirle, sözlerle geldiğini, çıktığını insanların görüyorsunuz. Allah'a çok şükür bu alanda Türkiye insani diplomasisinin sonuçlarını almıştır. Yine aynı şekilde tahıl koridorunun açık tutulması meselesi sadece Türkiye'nin güçlü inisiyatifiyle gerçekleştirilen çok önemli bir insani yaklaşımdır. Bu sadece Rusya-Ukrayna arasındaki savaşın dünyaya vereceği ağır bir maliyet değil, aynı zamanda zaten yoksulluk çeken Afrika ülkeleri başta olmak üzere dünyanın yoksul halkları için çok ağır bir gıda krizinin de öncüsü olabilecek bir konuydu. Ama Türkiye bu meseleyi de siyasi olmanın ötesinde insani bir mesele olarak ele alarak bunun çözümü için artık bitti görüşemezler dendiği noktada Sayın Cumhurbaşkanımız devreye girerek Sayın Putin'le de Zelenski'yle de Guterres'le de görüşmelerini yaparak tahıl koridorunun açık tutulmasını fevkalade ciddi bir şekilde temin etmiş oldu. Bu da insani diplomasimizin önemli sonuçlarından birisiydi. Bir başka mesele ise bugün dünyada insanlığı içten içe kemiren en temel insanlık düşmanı gelişmelerden birisi olan yabancı düşmanlığı, göçmen karşıtlığı ve özellikle İslam düşmanlığına karşı Türkiye'nin kategorik olarak ortaya koyduğu içi doldurulmuş bir insanlık çağrısıdır. Bugün Batı'da Kur'an-ı Kerim'in yakılması meselesi sadece bir takım faşistlerin, bir takım insanlık düşmanı canilerin, bir takım demokrasi karşıtlarının Müslümanlara karşı hakareti olarak görülmemelidir. Bu olay başlı başına insanlığın tamamına karşı yapılmış açık bir insanlık suçudur. Bugün buna şu ya da bu siyasi gerekçeyle seyirci kalanlar aslında kendi sonlarını hazırlamaktadır. Avrupa'daki bu ırkçı akımların, İslam düşmanı akımların gelişmesi, Avrupa'dan gelen çok sayıda büyükelçi arkadaşlarımız var. Aslında Avrupa'nın mutedil ve makul siyaset damarlarını köreltmektedir. Makul ve mutedil siyaset günden güne şımartılan, artırılan, İslam düşmanlığı üzerinden pohpohlanan bu ırkçı, faşist bir takım demokrasi karşıtı güçlerin esiri ve hatta açık söyleyeyim bir müddet sonra oyuncağı haline gelecektir. Bunun için Türkiye'nin İslam karşıtlığı, İslam düşmanlığı karşısındaki, yabancı düşmanlığı karşısındaki ortaya koyduğu insani anlayış, insani yaklaşım aslında Avrupa halklarının da demokratik geleceği bakımından fevkalade değerli bir teşebbüstür.